Merhaba Y K S iki bin yirmi beş tayfa. Dün video paylaşmıştım. K Y K Yurt iki bin yirmi beş K Y K Yurt başvurusu nasıl yapılır diye iki Eylül'de başlayacağını söylüyorduk baştan beri. Ee, az önce Gençlik ve Spor Bakanlığımız e, sosyal medya hesabında bir gönderi paylaştı. G S B yurt başvuruları başladı diye. Son başvuru tarihi altı Eylül yirmi üç elli dokuz. Kısa sürüyor bakın. E, bugün iki Eylül, altı Eylül'de bitecek. O yüzden hemen bugün girip yurt başvurunuzu yapın. Nasıl başvuru yapacağınızı dediğim gibi anlattım. O videonun linkini de yorum ve açıklamalara bırakırım. O videoyu izleyip aşama aşama, çünkü yedi sekiz adımdan oluşuyor, başvurunuzu gerçekleştirin. Bundan sonra da size lazım olacak her şeyi yine uygulamalı olarak anlatmaya devam edeceğim. Bu yurt başvuruları sonuçları açıklandıktan sonra da biz taahhütname onayı yapacağız. İşte hesap açma işlemleri falan yapacağız. Onları da yine dediğim gibi uygulamalı olarak bu kanalda olmaya devam edecek. Bugüne kadar sizlere her şeyi uygulamalı olarak anlattım. İnşallah bundan sonra da ihtiyacınız olan her şeyi yine uygulamalı olarak anlatmaya devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.